Merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Güzel bir akşamüstü iftar saatine yaklaşıyoruz. 9. iftar saatine yaklaşırken bugünkü sohbet konumuz kibir sevgili dostlar. Özgüven mi, kibir mi? Lokman suresinde Allahu Teala kendini beğenip öven kimseyi sevmez, hiç kimse sevmez demiş değerli dostlar. Şu dünyada insana tevazu elbisesi kadar yakışan bir giysi görmedim. Ama insanlar ısrarla kendilerini çirkin, akılsız ve ucuz gösteren kibir elbisesini giymekte ısrar ediyorlar. Bunun en önemli sebebi özgüven eksikliğini sahte özgüven ile kamufle edebilmek. Çok pahalı, bedeli fazla bir çantayı alamayanlar sahtesiyle kendilerini tatmin ettikleri gibi özüne güveni olmayanlar, daha doğrusu onu beslememiş, geliştirmemiş olanlar da varmış, sanki öyleymiş gibi davranma yoluna gidiyor. Çünkü özgüven pahalı bir sonuçtur. Kendiliğinden olmaz. Bazı bedeller ödenerek, bazı başarılara imza atılarak kazanılan bir şeydir. Ama kibir öyle değil ki, bedava ve ulaşılması kolay bir durum. Evet, böyle söylüyor sevgili dostlar, Bir Hakikat Söyle adlı yazının yazarı. Evet sevgili dostlar, insan iç huzursuzluğunun sebeplerini ararken yollar onu yalnızlığa götürüyor. Çok yalnız olduğunu, çevresinde kimsenin kalmadığını, yürüdüğü yolların ıssız olduğunu fark ediyor insan böyle durumlarda. Sonra yalnızlık yollarında kibir taşlarına takılıyor ayakları. Kibir taşlarına takılıp her düşüşünde de kendi dikkatsizliğine değil, taşlara kızıyor. İşte bu kibirdir. Ayağa kalkıyorsun, yalnızlık yollarında yürürken yalnızlığına isyan ediyorsun. Kibrin seni dev aynasında gösteriyor ama dönüp aynada kendine bakmayı akıl etmiyorsun. Aynada kendin ile yüzleşsen özgüven sahibi olacaksın ama sen dev aynasında sahte suretin ile oyalanıyorsun. İşte bu kibirdir. Aynada gördüğün sahte surete hayran kalıyorsun. Herkesten üstün ve özel olduğunu düşünüyor, İnsanların seni anlamadıklarına inanıyorsun. Senin seviyene çıkabilseler seni kesin anlayacaklardır. Ama onlar zavallı ezikler. Oysa sen Kaf Dağı'nın melikisin. Kimse kıymetini bilmiyor. Kimseden eksiğinin olmadığını görsen o aynada özgüven sahibi olacaksın.
Ama sen herkesten daha özel olduğunu düşünüyorsun. İşte bu kibirdir. Kibir ile özgüven arasındaki fark, başardım ile başarabilirim arasındaki fark gibidir. Çünkü kibirli insan zanneder. Özgüvenli insan başarabileceğini bilir. Kibir çocuk oyunlarına benzer biraz da. O sırada seni mutlu eder ama asla tatmin etmez. Hep daha fazla oynamak, daha fazla doyuma ulaşmak istersin. Ama oyunun bir yerde bitmesi gerekir. Oyunun bittiği yerde de ağır depresyon boy göstermeye başlar. Kibrinden dolayı yalnızlığına ve derdine çare olacak insanlar çevrende kalmayınca çareyi ilaçlarda ararsın. Sevgili dostlar, kibrinden dolayı gelişmeye, akıl almaya kapalı olur insan. Bu yüzden durumunun da farkına varamaz ve kendisi üreticilikten uzaklaşır belki, başkalarının yaptıkları üzerine hükümdarlık kurmaya kalkar. Bu yüzden sevgili dostlar, kibirden uzak duracağız. Kibir kötü bir huydur. Allah'ı unutmanın belirtisidir diyor hadisi şerifte. Kibirli olan salih insan olmaz. Kibirli değilim diyen kibirlidir. Kibir her iyiliğe engeldir, her kötülüğün anahtarıdır diyor değerli dostlar. Evet sevgili dostlarım, bir şiirimiz var. Sizlerle paylaşmak istediğim. Ayşe adlı Selen der ki Yunus gibi şiirinde: Davet et dostluğa, çağır herkesi. Doğruda dost doğru kal, Yunus gibi. Dostun ta uzaktan duyulur sesi, sözünü inceden dil, Yunus gibi. Tapduk dergahında pişirip teni, her gün besmeleyle sıvayıp yeni, bitirip yok sayıp içteki beni, hiçlik alemine dal, Yunus gibi. Şimdi bir silkelen, düzelt kendini, eller ile birlik tutma fendini, bulanıksa suyu yık sen bendini, eğriyi içinden sil Yunus gibi.
Açarsan Rahman'a boş dönmez elin. Dua ile kalpten karayı silin. Birlikte erelim murada gelin. Sözle gönüllere dol Yunus gibi. Sözlerinde olsun herkese bir ders. Ayrılma doğrudan, gitme sakın ters. Yanlış gidenlerin yollarını kes. Ayrılma doğrudan, gitme sakın ters. İnsanlığa ışık ol Yunus gibi. Kibrine mahkum olma sen sakın. Benlik ve gururdan kendini sakın. Bilirsin göğ iken biçilmez ekin. Nefsini yerlere çal Yunus gibi. Yapıcı ol daim, yıkıcı olma. Ağzına geleni hemence salma. Alimlerle yürü, geride kalma. Sevgiye ulaşsın yol, Yunus gibi. Dünyanın düzeni gelip geçici. Söylediğin sözde ol hep seçici. Yükseklere çıkıp olma uçucu, sen de bulunsun hal Yunus gibi. Söz ağızdan çıkar, geri alınmaz. Nereye gidecek yönü bilinmez. Derin yara yapar, izi silinmez. Dilin olsun şeker, bal, Yunus gibi. Ayselen dost için post olsun tenin. Gönlün güzel söze yol olsun senin. Kırılsın kibirin, kırılsın kinin. İnsanlığa sevgi sal Yunus gibi. İnsanlığa sevgi sal Yunus gibi. Sevgili dostlar, programımızı dinleyen ve dinleyecek olan tüm dostlarımıza hayırlı iftarlar diliyorum ve bir Hüseyini ilahiyle sizi baş başa bırakıyorum. Canım kurban olsun senin yoluna. Canım kurban olsun senin yoluna.
Canım kurban olsun senin yoluna. Canım kurban olsun senin yoluna. Adım Güzel, kendi güzel Muhammed, ismi güzel, kendi güzel ya Ahmet. Mümin olanların çoktur cefası, mümin olanların çoktur cefası. Ahirette vardır zevku safası, ahirette vardır zevku safası. 18.000 alemin Mustafa'sı, 18.000 alemin Mustafa'sı. Adı güzel, kendi güzel ya Ahmet, ismi güzel, kendi güzel Muhammed. Derviş Yunus neyler dünyayı sensiz, Derviş Yunus neyler dünyayı sensiz. Sen hak peygambersin şeksiz gümansız, sen hak peygambersin şeksiz gümansız. Sana inanmayan gider imansız, sana inanmayan gider imansız. Adı güzel, kendi güzel Muhammed, ismi güzel, kendi güzel ya Ahmet. Canım.